Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda bugün yapılan oylamada İmralı'ya gidiş kararı çıktı. Yani önümüzdeki günlerde komisyondan bir heyet İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüşecek. Ancak bugün C H P komisyonu terk etti ve İmralı'ya gidecek heyete herhangi bir milletvekili vermeyeceğini duyurdu. C H P'nin bu kararı özellikle DEM Parti'nin tepkisine yol açtı. DEM Parti Grup Başkan Vekillerinden Gülistan Kılıç Koçyiğit, Kürt halkı kimin demokrasiden, barıştan, çözümden yana durduğunu, cesaret ve cüret ettiğini, elini taşın altına koyduğunu tane tane not ediyor dedi ki benzer bir çıkışta C H P'den DEM Parti'ye geldi. Yani şu dakikalarda komisyondan alınan, yani çıkan karar doğrultusunda C H P ve DEM Parti arasında siyasi bir tansiyon yükseliyor. Öte taraftan DEM Parti'nin Diyarbakır Milletvekili Cengiz Çandar da S D G ve Türkiye ilişkilerine dair çarpıcı açıklamalarda bulundu. Şimdi Cengiz Çandar İlke T V'de katıldığı programda eğer önümüzdeki bir iki ay içerisinde, üç ay içerisinde İlham Ahmet'i ve bir süre sonra da Mazlum Abdi'yi Türkiye'de görürsek şaşkınlığa hiç düşmeyelim dedi. Yani S D G ile Türkiye arasındaki ilişkilerin gelişebileceğini söylüyor DEM Parti'nin Diyarbakır Milletvekili Cengiz Çandar. Ve öte taraftan A B D Kongre üyesi Abe Hamadeh X hesabından yapmış olduğu paylaşımda Mazlum Abdi ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini duyurdu. Ve Abe Hamadeh Mazlum Abdi'den operasyonel bir durum güncellemesi aldığını belirterek Mazlum Abdi'yi Şam ve Ankara ile yürüttüğü başarılı diplomasiden dolayı tebrik ettiğini söylüyor. Tabii tüm bunlar yaşanırken S D G ve Şam hükümeti arasındaki çatışmalar da devam ediyor. Şimdi dün gece saatlerinde bir kez daha şimdi Rakka'nın kırsalında yer alan Ganim El Ali noktasında çatışmalar yaşandı ve dün gece çıkan bu çatışmaların en az iki saat sürdüğü ifade ediliyor. Tabii bu son çatışmalara ilişkin e, Suriye Savunma Bakanlığı'ndan herhangi bir açıklama gelmedi. Ancak S D G yapmış olduğu yeni açıklamada bir kez daha Suriye Savunma Bakanlığı'nı DAEŞ'la işbirliği yapmakla suçladı. Şimdi S D G yapmış olduğu açıklamada da özetle şunları ifade ediyor. Ganim El Ali köyünde ağır silahlarla devam eden çatışmalar var. Bu çatışmalara daha önce DAEŞ'te olan ve sonradan Savunma Bakanlığı'na katılan unsurlar da katılıyor. Ganim El Ali köyü cephe hattında güçlerimize karşı saldırıları yöneten kişi Arnavutluk'tan bir paralı asker ve hareketlerine dair de kesin kanıtlarımız var.
Bazen Şam'da bir otelde kalıyor, ertesi gün cepheye gidiyor. Ebu Amşe ve Ebu Şakra, Rakka ve Deyrizor cephelerinde saldırıları koordine etmek için DEAŞ hücreleriyle iletişim kuruyor. S D G, hükümet militanlarının mevzilerinde DEAŞ unsurlarının varlığına dair uluslararası istihbarata belgeler ve kanıtlar sundu ve önümüzdeki günlerde gelişmeleri bekliyor. Şam hükümeti bu saldırılara göz yumuyor ve durdurmak yerine Suriye Ordusu ifadesiyle medya açıklamaları yapıyor. Biz de Suriye Ordusu'nun DEAŞ bayrakları taşıyan unsurları nasıl bünyesine kattığını sorguluyoruz diyor S D G yapmış olduğu açıklamada. Dediğim gibi şu ana kadar, yani bu son çatışmalara dair Suriye Savunma Bakanlığı'ndan herhangi bir açıklama gelmedi. Ancak e, tabii yeni açıklamalar geldikçe sizlerle paylaşmaya da devam ederiz. Ve Halep'in Şeyh Maksud ve Eşrefiye Mahalleleri Meclisi Eş Başkanı Hevin Süleyman, Rudaw'a yapmış olduğu açıklamalarda yerleşim bölgesinin çevresinde bulunan kontrol noktalarından üçünün kaldırıldığını, dördünün halen varlığını sürdürdüğünü söyledi. Yani Eşrefiye ve Şeyh Maksud mahallesindeki abluka bir nevi devam ediyor diyor e, Halep'teki yöneticiler. Ve tabi Suriye'de dünden beri en çok konuşulan en önemli gelişme İsrail başlığı. Çünkü ilk kez İsrail'e ait tam sekiz savaş uçağı Suriye semalarında görüldü. Bunu Suriye medyasının neredeyse tamamı yayınladı ve aktardı. Şimdi İsrail'e ait sekiz savaş uçağı Suriye semalarında sorti yaptı ve Kuneytra ili üzerinden giren uçaklar Şam, Humus, Hama ve sahil bölgesine yöneldi. Tabi herhangi bir saldırı bilgisi kaydedilmedi şu dakikaya kadar. Ancak e, dediğim gibi İsrail cephesi e, yapmış olduğu açıklamalarla aslında e, Suriye'ye yönelik özellikle Kuneytra noktasındaki operasyonların sürdüğünü ifade ediyor. Ancak tabi bu savaş uçaklarının neden Suriye semalarında dolaştığına dair herhangi bir bilgi, herhangi bir açıklama yapılmadı. Tabi e, Suriye cephesi de buna ilişkin herhangi bir açıklamada bulunmadı ve İsrail Kuneytra'daki ilerleyişini adım adım sürdürüp açıklamalar yapmaya da devam ediyor. Şimdi İsrail ordusu Suriye'nin güneyinde bir operasyon sırasında e, silahlar ve bazı fırlatıcıların e, yakalandığını duyurdu. Yani bu e, silahları yakaladık diyor şimdi İsrail ve Kuneytra'daki işte varlığımızda, işgalimizde bu yüzdendir diyor.
Şimdi bir de Netanyahu yeni açıklamalarda bulundu. Netanyahu Suriye ile herhangi bir güvenlik anlaşması yapılmadan önce birçok şart var. Güney Suriye'de tehditlerin ortaya çıkmasına izin vermeyeceğiz. Bir güvenlik anlaşmasına varma konusunda Suriye'nin İsrail'den daha fazla çıkarı var. Türkiye'nin Güney ve Orta Suriye'ye girmesini engelledik diyor Netanyahu. Yapmış olduğu açıklamalarda özetle. Yani diyor ki biz Suriye ile neden bir güvenlik anlaşması yapalım? Bu güvenlik anlaşması en çok Şam yönetimine yarar diyor Netanyahu. Ve bu F otuz beş meselesine ilişkin de Türkiye'ye F otuz beş tedariği yakın zamanda gerçekleşmeyecek, hatta belki de hiç gerçekleşmez ifadelerini kullandı. Şimdi Fransa'dan da İsrail'e bir çağrı var. Şimdi Fransa Dışişleri Bakanlığı yapmış olduğu açıklamada İsrail'i Suriye'deki Golan Tepelerinden çekilmeye ve Suriye'nin toprak bütünlüğüne saygı duymaya çağırıyoruz denildi. İran'da İsrail'e yapmış olduğu açıklamalarda e, aslında biraz da korkutan bir açıklamada bulundu. Şimdi İran olası savaşa hazırlıklıyız. Bir önceki gibi olmayacak. Çok şiddetli bir e, yani saldırı altında olacak İsrail diyor. Yani biz karşı koyacağız. Bu savaş bu defa büyüyecek diyor İran. Şimdi İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi, İran'ın İsrail ile başka bir savaşa hazır olup olmadığı hakkında sorulan bir soruya şunları söylüyor. Önceki savaştan daha da hazırız. Bildiğiniz gibi füzelerimiz hem sayıca hem de kalite olarak daha iyi durumda. on iki günlük savaşta birçok ders aldık. Zayıf, zayıf ve güçlü yönlerimizi, İsrail'in zayıf yönlerini anladık. Bunların hepsi üzerinde çalıştık ve tamamen hazırız. Bu savaş istediğimiz, yani bu savaş istediğimiz anlamına da gelmez bu hazırlıklarımız. Bildiğiniz gibi savaşı önlemenin en iyi yolu ona hazırlıklı olmaktır. on iki gün süren savaş boyunca Rusya bize çok yardımcı oldu e, diyor. Yani bu cümleleri de bu cümleleri de kuruyor İran'ın Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi yapmış olduğu açıklamalarda. Şimdilik aslında e, Suriye ekseninde yaşanan gelişmeler bunlarla sınırlı. İlerleyen saatlerde tekrar karşınızda olmaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.